Finans Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Açıl Sezen. Ekonomik reform toplantısının detaylarını az önce izledik. Yaklaşık bir saat süren toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki döneme dair reform haritasının neler olacağını, hangi başlıkları içereceğini aktardı. Hem dönemsel olarak atılacak olan adımlara, dönemsel yaşanan sıkıntılara dönük çeşitli önlemler, hem de daha uzun erimli amaçlar içeren çeşitli unsurlar vardı. Çeşitli bakanlıkların ve kurumların ortak çalışması sonucunda ortaya konulmuş bir reform paketi. Bu paketin içerisinde hangi unsurlar öne çıkıyor? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Önümüzdeki kabaca yarım saatlik süreç içerisinde 4 ana başlıktan bahsediliyor. Bu paket içinde 1 yatırım, 2 üretim, 3 istihdam, 4 ihracat olmak üzere. Dolayısıyla bu bağlamda atılan çeşitli adımlar söz konusu olacak gibi görünüyor. Bunların içerisinde önümüzdeki dönemde işleyişi değiştirebilmek adına yeni ihdas edilecek olan kurumlar, mevcut yapısı değişecek olan kurumlar veya yeni teşkil edilecek farklı yapılar söz konusu olacak. Bunların hepsini teker teker değerlendirmeye çalışacağız. Ama ilk etapta reform paketinin içerisinde öne çıkan başlıklarda neler var diye bakacak olursak, örneğin bireysel emeklilik sisteminde 18 yaş altı çocuklara devlet katkılı bireysel emeklilik sistemine katılma imkanının tanınması, ayrıca katılım bankalarının, katılım finansman kuruluşlarının tek çatı altında toplanması, diğer taraftan yine Sağlık Endüstrileri Başkanlığı'nın kurulması, yerli üretimin desteklenmesi için çeşitli mekanizmaların artırılması, kamuda tasarruf çok ön plana çıkartıldı. Bu kamuda tasarrufu nasıl işleyeceğini bir miktar izlemek, görmek gerekecek ama buralarda yine benzer yapılarla buraları düzenleyip denetleyebilecek yapıların ihdası söz konusu olacak. TÜİK tartışılan alanlardan bir tanesiydi. TÜİK'te yapı değişiyor. Doğrudan bakanlık iltisaklı yerine ilişkili bir kuruma dönüştürülecek TÜİK. Böylelikle bağımsızlık mesajının biraz daha net olarak verilmesi söz konusu olacak. Diğer yandan kredi mekanizmasının belli ölçülerde yine gelişime açık olan bölgelerde ve illerde artırılması için kredi imkanları tanınıyor. 5 ve 6. bölgelerde kredi garanti fonu destekli olacak şekilde kredi imkanları tanınacak. Dönemsel olarak yaşanan istihdam kayıplarının önüne geçilebilmesi için ilave istihdam teşviki gelecek. Ayrıca yine esnafa da kurumlar vergisi ve gelir vergisi tarafında çeşitli istisnalar tanınacak. Bunların da detaylarını yine önümüzdeki dönemde aktarmaya çalışacağız. Özellikle gelir vergisinden 850 bin Vergi mükellefinin muaf tutulacağının altını çizmiş olalım. Vergi cezalarında da yine uzlaşma temeli genişletilecek dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hem düzenlemelerin hem de aynı zamanda reform paketinin detaylarının da 3 ayda bir reform takip toplantıları çerçevesinde yine paylaşılacağı söyleniyor. Hem yatırım ortamının iyileştirilmesi için hem cari açık kırılganlıklarının azaltılması için de yerlileştirme çerçevesinde atılacak olan çeşitli adımlar, hamleler söz konusu olacak gibi görünüyor. Detayları yine konuklarımızla programımız çerçevesinde değerlendireceğiz. İlk olarak İstanbul Bilgi Üniversitesi SEFİS Araştırma Direktörü Özlem Derici Şengül bizlerle birlikte. Özlem, ne bekliyordun reform paketinden, ne buldun?
Aslında hani genel beklentimiz yine bu bacaklarda, yani yatırım, istihdam, üretim ve ihracat bacaklarında bir takım düzenlemelerin olmasıydı. O anlamda hani beklentiyi karşılayan bir açıklama diyebiliriz. Ama daha önceki ekonomi programlarında biz çok daha dağınık bir yapıyla karşılaşıyorduk. Açıl o yüzden de hani hedefleri çok anlaşılmayan böyle yapılacaklar listesi gibi programlarla karşılaşıyorduk. O anlamda birazcık daha derli toplu, hani odakları biraz daha netleştirilmiş bir programla karşılaştık. Ve de özellikle de hani kurumsal düzenleme bacağı olan bir de hani dijital kaynaklara daha önem veren, öne çıkartan bir program olmuş. Yapılacaklar, yani uygulanacak önlemler arasında veya yenilikler arasında diyelim, öne çıkan konular arasında. Bunlar benim dikkatimi çekti. Dolayısıyla tabii ki de hep konuştuğumuz uygulama tarafı çok daha önemli olacak. Ancak söylendiği şekilde kurumsal yapının güçlendirilmesi, takipçiliğin arttırılması, maliye tarafında örneğin 3 ayda bir kamu maliyesi raporunun yayınlanması veya reform izlemesinin 3 ayda bir yapılması ve de tabii şeffaf bir şekilde paylaşılması gerçekleşirse, söz konusu olursa iş dünyası da finans kesimi de çok daha fazla sahiplenecek ve de takipçisi olacaktır. O anlamda hani yine tabii hep uygulamaya önem vermekle birlikte ben biraz daha dediğim gibi hani derli toplu ve tam da sorunlara yönelik olarak tam ihtiyaç duyulan noktalarla ilgili düzenlemeler yapılmış bir program olarak gördüm. Tabii detayları belki sizlere ulaşmıştır, dokümantasyon olarak bizlere henüz gelmedi ama görünce daha iyi anlayacağız. Genel çerçeve olarak iyi yapılandırılmış bir program gibi görünüyor.
Reform paketi 98 sayfadan oluşuyor. Dolayısıyla çok kısa ve hemen adlandırılabilecek bir rapor olmadığını söyleyebiliriz ama önemli konular var.
<laughs>
Biraz hızlıca bunların üzerinden geçelim isterim seninle. Bir tanesi dövizin toplam stok içerisindeki oranını aşağı çekeceğiz dedi Cumhurbaşkanı.
Evet.
Dolayısıyla hazine borçlanması ve hazine tek hesabı üzerinden mali disipline biraz daha işaret eden açıklamaları oldu. Burada nakit dengesini de daha rahat yönetmekten bahsetti. Bu çerçeveyi nasıl görürsün?
Evet. Aslında bu ve de makroekonomik istikrara dönük önlemler tam da duymak istediğimiz önlemler. Çünkü bunu ben bir reform niteliğinde bir uygulama olarak algılamam ama döviz cinsi borçlanma, döviz endeksli borçlanmanın payı ile ilgili problemi kaldırmıştık hayatımızda. Zamanı işte 2000, 2010, 2001 krizi sonrasındaki dönemde yeniden hayatımıza girer gibi oldu. Buna eğilip bir yaklaşım sergilenmesi çok önemli. Onun dışında yine fiyat istikrarı ile ilgili hep konuştuğumuz, yani sadece olacak şey değil, bütün kurumların, bütün ekonomi yönetiminin sahiplenmesi gerekir ve yapısal da unsurları vardır diye hep konuşuyorduk. Bununla ilgili atılan adımlar veyahut da atılması planlanan adımlar önemli. Daha bütüncül bir yaklaşımı görüyoruz burada. Tarımla ilgili yine bir takım hani dijital tarım pazarı, işte yasaların buna göre düzenlenmesi, hal yasasının yeniden ele alınması gibi işin yapısal tarafına eğilen bir takım önlemler var. Dediğin gibi kamu maliyesi tarafında tasarruf tarafını biraz daha ön plana çıkartan, borçlanmayı daha sağlıklı sürdürülebilir hale getiren bir yaklaşım var burada. Dolayısıyla çok önemsiyorum makroekonomik, istikrarlı bir makroekonomik resme ulaşabilmek için konulan hedefleri.
Sorun var. Kurulan mekanizmalar ve kamu kurumlarının yapılarındaki değişiklikleri içeren bir tanesi TÜİK'in ilişkili kuruma dönüştürülmesini öncelikle kısaca nasıl yorumlarsın?
Evet. Pozitif tabii, çok pozitif bir gelişme. Şimdiye kadar hani özellikle verilerle ilgili hassasiyet son dönemlerde çok ön plana çıkmıştı. Tabii ki de hani bir takım yeni yeni uygulamalar gerekecek veyahut da veri güvenliğiyle alakalı daha fazla güvenceye ihtiyacımız var. Bu sadece kurumsal değişiklikle ortadan kalkmış bir tereddüt, şüphe değil ama yine de daha fazla bağımsızlık verilmesi tabii çok önemli. Onun dışında daha önce hayatımızda olan Ekonomi Koordinasyon Kurulu ve Finansal İstikrar Komitesi yeniden zannediyorum hayata geçiriliyor. Dolayısıyla oradaki kurumların koordinasyonu içerisinde olması ve de yapılacak uygulamaların bir bütüncül bakış açısıyla hayata geçirilmesi oldukça önemli. O yüzden de hani kurumsal tarafta zannediyorum makroekonomik istikrarı sağlamak için daha koordineli bir yapı göreceğiz önümüzdeki dönemde.
Özellikle Cumhurbaşkanı Yardımcısı Koordinasyonunda Ekonomi Koordinasyon Kurulu, aynı zamanda Hazine ve Maliye Bakanı Koordinasyonunda da Finansal İstikrar Komitesi. Buralarda aslında bunlar var olan kurumlar ama buraların yapıları anladığımız kadarıyla değiştirilecek ya da biraz daha farklılaştırılacak.
Evet.
Nasıl bir koordinasyon beklersin ya da buralarda bir koordinasyon eksikliği görüyor muyduk?
Evet, işlerliğini birazcık yitirmişti. Yani hatırlayın, şimdi kaç sene önce bilmiyorum ama Ekonomi Koordinasyon Kurulu kararlarını biz beklerdik. Basından da hani takipçisi olurduk. Finansal İstikrar Komitesi bir ara çok çok kararlarıyla veya işlerliğiyle çok ön plandaydı ama burası bir hani çalışmaz diyeyim duruma geldi. Şimdi zannediyorum yeniden bir çaba var bu anlamda kurumların daha koordineli bir arada çalışması konusunda. O yüzden çok önemsiyorum bu kurulların yeniden işlerliğinin geri verilmesini.
Özlem Derici Şengül, çok teşekkür ediyoruz sana aktardığın detaylar ve yorumlar için. Şimdi gidiyoruz toplantı yerine bir kez daha arkadaşımız Burak Karagöz'ün yanında DEİK Başkanı Nail Olpak var. Biz sözü kendilerine bırakıyoruz.
Açıl, teşekkürler. Biraz önce Cumhurbaşkanı yaklaşık 1 saat 15 dakika boyunca yeni ekonomik reformlara dair bütün her şeyi anlattı. Yanında DEİK Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nail Olpak var. Efendim, nasıl değerlendirdiniz?
Nasıl değerlendirdik? Öncelikle ülkemize, iş dünyamıza, hepimize hayırlı olsun. Biz iş dünyası olarak yönetimimizden, ekonomi yönetimimizden, devletimizden ne bekleriz diye baktığımızda öngörülebilir sistemlerin açıklanmasını bekleriz. İstikrar bekleriz. Sayın Cumhurbaşkanımız önce istihsal, istiklal ve istikbal kavramlarıyla başladı. Bu arada elbette İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yılı İstiklal kahramanlarımızı da rahmetle anıyorum. İstikrar ve güvene vurgu yaptı. Bizim açımızdan önemli başlıklar bunlar. Sonrasında seçilmişlerin yönetimi dedi ama devamında da seçilmişlerin hesap vermesine vurgu yaptı. Çok konuşulan kavramlar olduğu için izninizle buralardan girmek istiyorum. Sivil anayasaya bir vurgu yaptı. Ekonomiyi dolaylı olarak ilgilendiren alanlar. Devamına ekonomik basına geldiğimiz zaman sürdürülebilir, güçlü ve kaliteli bir büyüme. Büyümenin kaliteli olması elbette bu sürecin en önemli başlıklarından birisi. Devamında makroekonomik istikrar ve şeffaf ve hesap verilebilirlik. Şimdi makroekonomik istikrar kısmını birkaç başlığıyla inmek lazım. Burada mali disipline özel vurgu yaptı. Hepimizin bugüne kadar da AK Parti iktidarının en belirgin özelliklerden birisiydi. Bunun korunacağını, ne şekilde korunacağı öne çıkmıştı.
Döner sermaye işletmelerinin ve bütçe dışı kurumların meclis denetimi çerçevesine hızlı bir şekilde daha fazla girmesi önemli başlıklardan birisiydi bence. Bir başka ana başlık kamu maliyesi raporuyla 3 ayda bir sonuçların açıklanacağını söyledi. Bu izlenebilirlik açısından bence önemli Burak Bey, bunu önemli görüyorum. Döviz borcu ile ilgili hep sıkıntılardan bahsederiz. TL senetlerinde uzun vadeli borçlanma imkanından bahsetti ve hemen devamında da hazine tek hesabına benzer bir ifade kullandı. Yani bu daha önce uygulanmış bir sistemdi biliyorsunuz, farklı hesapların tek hesapta toplanması. Zannederim yeni dönemin önemli başlıklarından birisi, doğru anlayabildiysem diye düşünüyorum. Vergide hem sadeleştirme hem işlem hızı bizim o hep bürokrasi diye tanımladığımız alanlardan birisidir. Bu önemliydi. Kamu ihaleleri çok konuşulur. Orada hem alımlar bazında hem de kamu ihalelerindeki sertifikasyon bu süreçte ben dikkatimi çeken önemli başlıklardan bir tanesiydi. Devamında bakıldığında katılım finansın tek çatı altında toplanması, yeni kart sistemi, bir de öz kaynak finansının desteklenmesi. Şimdi borç kaynağı azaltmaya gittiğiniz zaman öz kaynağın finansmanının desteklenmesi lazım. Bu önemli bir başlık. Bence üzerinde düşünmemiz gereken alanlardan birisi. İki ana başkanlık kurulacağını söyledi. Ben bunu önemsiyorum. Sağlık endüstrilerinde ve bu yazılım ve donanım endüstrilerinde kurulacak olan başlıkların önemli olduğunu düşünüyorum. Lojistik merkezleri, ihtisas serbest bölgeleri ve Exim Bank'ın yapılanması yine bizim öncelikle baktığımız önemli alanlar. İki tane de yapısal anlamda Ekonomi Koordinasyon Kurulu Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısının başkanlığında ve Finansal İstikrar Komitesi Hazine Maliye Bakanı'nın başkanlığında. Bu başlıklar bizim o hep arzu ettiğimiz öngörülebilirliği görebileceğimiz başlıklar. Uygulamayı karşılıklı beraber yapacağız, görerek gideceğiz. Ama bu çerçeve içerisinde gidilebilirse özellikle üretime, zaten ihracatı her zaman konuşuyoruz. İhracat kanalıyla büyümeyi konuşuyoruz. Zannederim bu sürecin içerisinde hemen bugünden yarına olmamakla birlikte önce kısa vadede, yani bu yıl içerisinde, sonra da orta ve uzun vadede sonuç alacağımız başlıklar diye düşünüyorum.
Yani bu reformlarla beraber hükümetin yeni dönemde ekonomi politikalarına daha fazla önem verdiğini, yeni kurumlarla beraber daha hızlı yol alabileceğini söyleyebilir miyiz?
Söyleriz, hep önem verildi. Biz ekonomide şunu görüyoruz. Ekonominin yarısı kurallardan ibarettir. Yarısı da beklentilerin doğru yönlendirilmesi ve öngörülebilir olmasıdır. Yani öngörülebilirlik gerçekten çok öne çıkan başlıklardan bir tanesi. Buradaki tanımlara baktığımızda da o öngörülebilirliği iş dünyasına sunacak bir yapılanma görüyoruz. İnşallah hızlı bir şekilde uygular, sonuçlarını beraber alırız diyorum.
Peki yabancı yatırımcı açısından bu reformları değerlendirir misiniz? Yabancı yatırımcı
Ben yatırımcı diye değerlendirmek istiyorum. Yatırımcının yerlisi yabancısı olmaz. Para ürkektir. Böyle ifade ederiz biz. Kuş gibidir, ürkektir. Hemen bir yerden bir yere kaçmaya çalışır bir risk gördüğü zaman. Ve orada kendisine ait doğru bir mekanizma, altyapı bulursa gider.
Bir önceki süreçte hukuk alanındaki reformları, ki hukukta da beklentilerimiz nelerdir diye baktığımızda hızlı, adil ve mevcut kazanımların korunduğu hukuk sistemidir bir yatırımcının isteyeceği. Devamında da ekonomide kuralları olan ve öngörülebilen bir ekonomik sistemdir. Bugün ikinci kısımda hem kuralları dinledik hem de bu çerçeve içerisinde öngörülebilirliği dinledik. Ana hatlarıyla böyle özetleyebilirim diyor.
Cumhurbaşkanı konuşmasında enflasyonla ilgili sıkı duruşumuz devam edecek ve tek hanelere çekmek için gereken her şeyi yapacağız dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu olmazsa olmaz hedeflerimizden bir tanesi. Daha önce yapıldı. Demek ki yapıldığına göre tekrar yapıldı derken biz bir ülke, Türkiye yaptı bunu. Biz gerçekleştirdik. Bir daha yapılmaması için bir sebep yok. Bir de yapmak zorundayız. Başka çaremiz de yok ya.
Pek çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet Açıl, DEİK Başkanı'nı hep beraber dinledik. Sözü tekrar sana bırakıyorum.
Burak, sana ve konuğuna çok çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir araya gidiyoruz. Sonrasında kaldığımız yerden devam. Finans Merkezi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekonomik reform paketinin detayları üzerine konuşmaya devam edeceğiz. TESK Başkanı Bendevi Palandöken bizlerle birlikte. Bendevi Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Paketin içerisinde özellikle esnafı yakından ilgilendiren çeşitli unsurlar da var. Bunların başlıcası 850 bin esnafı yakından ilgilendiren gelir vergisinde sağlanmış olan muafiyet. Nasıl değerlendirdiniz hem paketin genelini hem atılan bu adımı?
Gerçekten çok önemliydi. Çok önemliydi. Biliyorsunuz perakende sektörünün en önemli aktörü küçük esnaf sanatkar. Dolayısıyla vergi vermekte zorlanıyordu. Bürokrasiden sıkılıyordu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu 850 bin esnafın bu konudaki sıkıntılarını gidermek için böyle bir reform paketini ekledi. Tabii sadece o değil, haksız rekabetin ortadan kaldırılmasıyla ilgili piyasadaki bu fiyat kargaşasının, enflasyonun düşürülmesiyle ilgili de birçok ilgili maddeler var. Bunların hepsi tabii çok olumlu esnaf açısından. Dolayısıyla biliyorsunuz bir yıldır aşağı yukarı pandemi süreci devam ediyor. Bu pandemi sürecindeki en önemli mesele de tabii kazanılmayan bir kazancın vergisini vermek gerçekten zordu. Bununla ilgili biz bekliyorduk ki inşallah o da ilerideki dönemlerde olabilir. Bu kira stopajındaki %20'den 10'a inmişti. Bu da kaldırılırsa bizim üzerimizdeki yük indirilmiş olur. Esnaf da rahatça çalışma hayatını idame ettirebilir diye düşünüyorum.
Peki bunun ötesinde de çeşitli unsurlar var. Çalışma hayatını doğrudan etkileyen, aynı zamanda yine farklı bölgelerde, farklı noktalarda sağlanabilecek destekler içeren, bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Onlar da çok önemli. Tabii biliyorsunuz kredi garanti fonu da dahil olmak üzere yine bu kısa çalışma ödeneği ile ilgili işverenin desteği işten bu mağduriyetin önlenmesi yönündeki istihdam ayağı da güçlendirilmiş oldu. Tabii bunlar yönetmeliklerle belirlenecek. Bu yönetmeliklerde de tahmin ediyorum ki esnaf açısından olumlu bir beklenti sürecine girildi. İnşallah hallolacak. Bir de biliyorsunuz krediye ulaşmadaki çeşitli zorluklar vardı. Biz buna sicil affı diyorduk. Zaman zaman bu yeniden yapılandırma diyorduk. Bunun da halliyle ilgili önemli bir gelişme de sağlanmış oldu.
Yine özellikle vergi cezasında uzlaşma alanının genişletilmesine dönük de bir yaklaşım içerisinde olunacağını söyledi Cumhurbaşkanı. Buraya dönük beklentiniz nedir?
Şimdi tabii bu çok önemli. Orada da biliyorsunuz uzlaşmadaki onların tespit ettikleri rakamların altına inilemiyordu. Şimdi o da serbest kaldı. Tahmin ediyorum ki burada da esnaf açısından olumlu bir gelişme olacak.
Yine ilave istihdam teşviki de tartışılan konulardan bir tanesi. Dolayısıyla bu tarafta önümüzdeki dönemde sağlanacak olan teşviklerin detaylarını şu anda biz görmüş değiliz ama bunlara baktıktan sonra ekstra bir etki ve katkı bekler misiniz?
Tabii çok çok önemli. Bu en azından ülkemizdeki işsizliğin daha az sayılara inmesiyle ilgili önemli bir adım. Ben tahmin ediyorum ki bu süreç sonunda işsizlikle de mücadelede önemli bir etkin olacak. Bu destekler giderek artarak devam edecek dedi. 1 ile 5 arasıydı. Bu daha da yükselecek. İnşallah ki ondan sonraki süreçte esnaf açısından önemli olacak.
Yine 5. ve 6. bölgelerde kredi garanti fonu destekli kredi imkanlarının getiriliyor olması özellikle o bölgedeki esnaf ve o bölgedeki işletmeler açısından ne getirebilir, ne sağlayabilir sizce?
O da tabii çok önemli. Burada yatırımların gerçekleşebilmesi, o bölgelerin özelliklerine göre istihdama katkıları da tabii çok önemli olacak. Zaten bu bölgeler en önemli bölgeler. Burada da en azından işsizlik oranındaki düşüşle birlikte yatırımın önündeki engeller de kalkmış olacak.
Son olarak bir de verginin sadeleştirilmesi, vergi sisteminin ve düzenlemelerinin sadeleştirilmesinden bahsedildi. Bu tarafa dönük bakışınızı da almak isterim.
Bu da gerçekten çok önemliydi. Hep mevzuattan kaynaklanan bu konu ortadan kalkmış olacak, sadeleşecek. Herkesin anlattığı, kendi kendine dijital ortamda bile dileklerini en azından belirtecek. Hem kolaylık hem iş zaman kaybını önleyecek hem de esnaf burada önemli ölçekte rahatlayacak.
Sayın Bendevi Palandöken, çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Böylelikle bugün için Finans Merkezi'nin de sonuna gelmiş oluyoruz. Özellikle ekonomik reform paketine ilişkin çok sayıda bağlantımız var. Kısa bir aradan sonra saat başında Gözde Kuyumcu sizlerle birlikte olacak. Hem kredi desteklerini hem reform adımlarının diğer detaylarını BloombergHT ekranlarında bu dakikadan sonra görmeye, izlemeye devam edebilirsiniz. Herkese iyi hafta sonları. Hoşçakalın.